Evet, hamdolsun bugün e, tekrar bu harika günde ve güzel günde sizlerle beraberiz kardeşler. E, biliyorsunuz ki bu sunularla ilgili e, vaazlarımız devam ediyor. Bugün e, ikinci e, vaazı vereceğiz. E, tahıl sunusuyla e, devam ediyoruz bugün. Bununla ilgili ayetleri okuyacağız. Levililer ikinci bölüm birden on altıya kadar e, okumak istiyorum size. Ondan sonra da e, devam edeceğiz ama önce bir dua etmek istiyorum. Yüce Rab, sana şükrediyoruz bu fırsat için. Rab, burada bulunmak harikadır Rab. Teşekkür ediyoruz. Senin sonsuz sevgin için şükrediyoruz. Ve Mesih, Mesih için, İsa Mesih için, Rab, Tanrı kuzusu için sana şükrediyoruz Rab. Gerçekten dua ediyoruz ve hamdlarımızı sunuyoruz. Sen e, bizi yalnız bırakmadın, bizi çaresiz bırakmadın, bizi zor durumda çaresiz bırakmadın Rab. Bize kurtuluş gönderdin, kurtuluşunu gönderdin, oğlunu gönderdin. Ve onu kurban olarak çarmıhta bizim günahlarımız için sundun Rab. Teşekkür ediyoruz Rab. Hamd ediyoruz. Senin yüce ismine dua ediyoruz. Amin. Evet, e, Tahıl Sunusu Levililer ikinci bölüm birden on altıya kadar okumak istiyorum sizlere. Ondan sonra devam edeceğiz. Biri Rabbe tahıl sunusu getirdiği zaman sunusu ince undan olmalı. Üzerine zeytinyağı dökerek ve günlük koyarak sunuyu Harun soyundan gelen kahinlere götürmeli. Kahin avuç dolusu ince unu, zeytinyağı ve bütün günlüğü alıp sunağın üzerinde alma payı olarak yakacak. Bu yakılan sunu ve Rabbi hoşnut eden kokudur. Tahıl sunusunda arta kalanı Harun'la oğullarına bırakılmalı. Rab için yakılan bir sunu olduğundan çok kutsaldır. Eğer fırında pişirilmiş tahıl sunusu sunuyorsan, zeytinyağı yoğrulmuş ince undan yapılmış mayasız pideler ya da üzerine yağ sürülmüş mayasız yufkalar olmalı. Eğer sunu saçta pişirilmiş tahıl sunusu ise zeytinyağına yoğrulmuş mayasız ince undan yapılmalı. Onu sunarken parçaları ayırıp üzerine zeytinyağı dökeceksin. Bu tahıl sunusudur. Eğer sunu tavada pişirilmiş tahıl sunusu ise ince un ve zeytinyağı yoğrulmuş olmalı. Böyle yapılmış tahıl sunusu Rabbe sunmak için getirip kahine vereceksin. Kahin de onu sunağa götürecek. Alma payı olarak tahıl sunusundan bir parça alıp yakılan sunu ve Rabbe hoş eden koku olarak Koku olarak sunak üzerinde yakacak. Tahıl sunusundan arta kalan Harun'la oğullarına bırakılmalı. Rab için yakılan bir sunu olduğu için çok kutsaldır. Rab'be sunacağınız tahıl sunusunun hiçbirine maya katılmamalı. Çünkü Rab için yakılan sunu içinde hiçbir zaman maya ya da bal yakılmamalı. Bunlara e, ilk ürünleriniz, bunları ilk ürünlerinizin sunusu olarak Rab'be sunabilirsiniz. Ancak Rab'be hoşnut eden koku olarak sunmak üzerinde, üzerinde, sunak üzerinde sunulması gerekir. Bütün tahıl sunularını tuzlayacaksınız. Tanrı'nın sizinle yaptığı anlaşmayı simgeleyen tuzu tahıl sunularına hiç eksik etmeyeceksiniz. Bütün bunlara, bütün sunularınıza tuz katacaksınız. Eğer Rab'be ilk ürünlerinizin tahıl sunusunu getiriyorsak, kavrulup dövülmüş, taze devşirilmiş buğday başakları sunacaksınız. Üzerine zeytinyağı ve günlük koyacaksınız. Tahıl sunusudur bu. Kahin biraz dövülmüş buğday ve zeytinyağı alıp günlüğün tümüyle birlikte anma payı olarak yakacak. Rab için yakılan, Rab için yakılan sunudur bu. Evet, bir de e, tahıl sunusunun e, kahinlerin, e, kahinler aracılığıyla kahinlerin kendisinin sunduğu e, bir bölüm var. Levililer altıncı bölüm on dört yirmi birde. Tahıl sunusu yasası şudur. Harun'un oğulları onu sunağın önünde Rab'be sunacaklar. Bu daha çok kahinler için kurallardan ibaret. Kahin üzerindeki günlükle birlikte tahıl sunusunun ince undan ve zeytinyağından bir avuç alıp alma payı ve Rab'be hoşnut eden koku olarak sunakta yakacak. Arta kalanı Harun'la oğulları yiyecekler. Onun, onu kutsal bir yerde buluşma çadırının avlusunda mayasız ekmek olarak yemeliler. Mayayla pişirilmemeli. Buna yakılan sunularda kahinlerin payı olarak ver, ver, verdim. Suç sunusu, günah sunusu gibi bu da çok kutsaldır. Harun soyuna gelen her erkek ondan yiyebilir. Rab için yakılan sunularda onların kuşaklar boyunca sonsuza dek payları olacak. Sunulara her dokunan kutsal sayılacak. Rab Musa'ya şöyle dedi. Harun kahin olarak meshedildiği gün, Harun'la oğulları tahıl sunusu olarak Rab'be yarısı sabah, yarısı akşam olmak üzere onda bir efa, onda bir efa yaklaşık bir nokta üç kilogram ince un sunacaklar. Bu sürekli bir sunu alacak. Zeytinyağlı ince yoğrulup saçta pişirilecek. Tahıl sunusuna getirip Rab'bi hoşnut eden koku olarak pişmiş parçalar halinde sunacaklar. Bunu Harun soyundan gelen meshedilmiş kahin Rab'be sunacak. Sürekli bir kural olacak bu. Sununun tümü yakılacak.
Kahinin sunduğu her tahıl sunusu tümüyle yakılmalı, hiç yenmemeli. Evet, tahıl sunusu, siz de fark ettiyseniz burada herhangi bir hayvan kullanılmıyor. Amacı tahıl sunusunun aslında baktığımızda gönüllü tapınma, Tanrı'nın iyiliklerini ve sağlayışını hatırlamak, Tanrı'ya bağlılık göstermek anlamına geliyor tahıl sunusu. Gönüllü tapınma. Rabbim bizi sağlamış olduğu iyiliklerini hatırlamak ve bu şekilde bağlılığımızı göstermek. Tahıl sunusu dediğimiz gibi beş sunu arasında hayvan içermeyen tek sunudur kardeşler. İnce un, ince undan yapılır bir sunudur ve işte fırında pişirilmiş olarak da pişirilmeden de sunulabilir. Bu sunu sunulduktan sonra bir kısmı tunç sunağın üzerinde yakılır ve kalan da buna günlük yiyecekleri olarak bağlı olan kahinlere sunulurdu. Yakmalık sunu gibi tahıl sunusu da açıkça Tanrı'yı hoşnut etmeyi amaçlar. Ama yakmalık sununun tamamı ateşte yakılırken tahıl sunusunun yalnızca bir kısmı sunakta yakılırdı. Büyük bir kısmı halka olan hizmetlerinin takdiri mahiyetinde kahinlere armağan edilirdi. İbranice'de e, tahıl sunusu anlamındaki e, minha sözcükleri farklı bağlamlarda armağan ya da hediye olarak da çevrilmektedir. Taşıdığı anlam bazı yerlerde kendisinden hoşnut olması için birine verilen bir şeydir. Bu yüzden muhtemelen tahıl sunusu Tanrı'nın mutlak yetkisini tanıma mahiyetinde sunulan bir armağan ya da hediyedir. Bu bağlamda kahinler Tanrı'nın temsilcileri olarak bunları alıyorlardı. Tahıl sunusu, yakmalık sunu, günah sunusu ve esenlik sunusuyla birlikte sunulurdu. Bu da orada hatırlatalım. E, tahıl sunusunun e, kişinin e, Tanrı'ya saygısını, minnettarlığını göstergesi olan armağanlardı bunu.
Hatırlıyoruz. İnce un anlamı öğütülen, elekten geçirilen tahıl sunusu çok değerliydi. Böyle bir un e, hazırlanan yiyecekler, böyle bir unla hazırlanan yiyecekler önemli konuklara ve kralların krallara sunulurdu. Burada da e, zeytinyağı Tanrı'nın sağladığı ürünler arasındaydı. Buhur için e, Afrika'dan daha çok e, baharatlarsa daha çok Arabistan'dan getiriliyordu. Tahıl sunusu ince un üzerine yapılan zeytinyağı dökerek ve günlük konularak sunulan bir armağandı kardeşler. Yakılanlar ve yakılmayanlar olarak iki çeşit tahıl sunuları vardır. Burada Tanrı'nın ayetlerindeki kimliğine bakarsak, Tanrı insanların günlük gıda gereksinimini karşılamak amacıyla kullandıkları buğdayı tahıl sunusu olarak kabullenmiştir. Bu sunu kutsal kitapta şükran armağanı anlamına da gelir. Kısacası tahıl sunusu, Tanrı'nın bereketlerine duyulan şükranı belirten ve sabah akşam tekrarlanan sunulardı. Ne kadar güzel değil mi? Tanrımıza o göksel babamız bir anlaşma yaptı ve İsrailoğullarının arasında idi. Ve İsrailoğulları şükranlarını, sevgilerini, minnettarlıklarını ifade etmek açısından ilk ürünlerini Rabbin önüne getiriyorlardı kardeşler. Ne kadar güzel. Biz kendi hayatımıza da aslında baktığımızda Rabbim bize o sağladığı o harika işleri düşündüğümüzde, bizim için o yaptığı harika kurtuluşunu düşündüğümüzde acaba biz Rabbin önüne ne getiriyoruz, ne bırakıyoruz, ne veriyoruz? Şükranlarımızı nasıl ifade ediyoruz Tanrı'ya? Tabi o zamanlar e, un ve zeytinyağı bu tahıl sunusunda verilirdi. Ama biz şimdi acaba Tanrı'ya nasıl, ne vermemiz gerekiyor tahıl sunusu olarak? Şükranlarımızı nasıl belirtebiliriz? Minnettarlığımızı nasıl ifade edebiliriz Tanrı'ya? Çünkü Tanrı bunu istiyor bakın. Bunu isteyen, Bunun yapılmasını isteyen Tanrı. Ona hoş bir koku olarak gidiyor bu. Peki biz iman hayatımızdaki o hoş kokuyu yansıtabiliyor muyuz Tanrı'ya? Tanrı'nın önünde. Çünkü tapınak biziz artık. Onun için bunu iyi düşünmemiz lazım. Biz minnettarlığımızı ve şükranımızı nasıl Tanrı'ya ifade ediyoruz? Zeytinyağı ve günlük tahıl sunusunu ne yapar? Zenginleştirir. Zeytinyağı eski antlaşmada aslında kutsal ruhun ve sevinci simgeliyor. Biliyor musunuz? Bunu nereden biliyoruz? birinci Samuel on birde. Sonra Samuel yağ alıp, yağ kabını alıp yağı Saul'un başına döktü. Onu öpüp şöyle dedi: Rab seni kendi halkının önde olarak meshetti. Sevinci simgeliyor. Tanrı tahıl sunusunun asla maya veya bal katılmamasını buyurmuştur. Bu buyruk belli bir tahıl mayalanarak kolayca, belli ki bu tahılın mayalanarak kolayca bozulmaması için yapılıyordu. Bal da o dönemlerde tabii yaşayan diğer insanların en önemli sevdiği yiyecekler arasında yer alıyordu ve bunu bunu e, putlara tapınırken sık sık ne yapıyorlardı putperestler? Kullanıyorlardı. Bu maddelerin yasaklanmış olması diğer uluslara benzememe amacı taşıyor olabilir. Tanrı bunların tapınakta kullanılmasını asla istemedi. Tanrı artık kalan tahıl sunusunu kahin olan Harun ve oğullarına veriyor. Bütün tahıl sunularına bir de e, tuz katmak değişmeyen anlaşmayı simgelemektedir. Bununla Tanrı'nın İsrail halkının en değerli mücevherleri olarak saydığı ve karşılığında ise onları yalnızca kendisini Rab olarak tanımaları gerektiğini anlatılmaktadır kardeşler. Sadece bu halkı tanıyor Tanrı ve onları en değerli mücevherler olarak sayıyor. Topluluğumuzun e, burada e, buradan çıkaracağımız sonuca bakarsak biz e, şükranlarımızı ve e, iyi dileklerimizi Tanrı'ya sunarken bunu bugün nasıl gerçekleştirebiliriz? Bugün bunu nasıl yapabiliriz? Aslında aklıma birkaç E, sonuç çıkartırsak aslında e, şunu söylemek istiyorum. Topluluğumuzun e, çobanlarına ve yöneticilerine ilgi göstermeliyiz. Nasıl ki İsrailoğulları şükranlarını, sevgilerini gösterip o tahıl sunularını getiriyorlardı ve onların birçok kısmını da kahinler tüketiyorlardı. Bizlerin de sorumluluğu budur kardeşler. Bizler çobanlarımıza ilgi göstermeliyiz. Tanrı'nın gereksinimini karşı, Tanrı'nın bizlerin gereksinimlerini karşılayacağına inanmalıyız, iman etmeliyiz ve Tanrı'ya güvenerek hizmet etmeliyiz. Bu çok çok önemli. Ve aynı zamanda Mesih'in kanıyla yapılan yeni anlaşmaya sadık olmalıyız. Sadık bir şekilde yaşamalıyız. Biliyor musunuz şükran ne demek? Şükran, hani ayette geçiyor ya, Tanrı'nın bereketlerini duyulan, şükranı belirten, şükranı belirten ve sabah akşam tekrarlanan bir sunu demiştik. Şükran bir gönül borcudur. Rab ve Mesih'i Rab ve Mesih olarak kabul ederek kutsal ruhta sevinçle yaşanan bir yaşam. Romalılar ikinci bölüm bir on iki. Aslında burada e, Tanrı'yı hoşnut etmek e, geçiyor. Bu ayeti çok seviyorum. Özellikle burada bizim bunu nasıl uygulamamız gerektiğini bugün yeni antlaşmada çok güzel anlatmış. Öyleyse kardeşlerim, Tanrı'nın merhametine size yalvarıyorum. Bedenlerinizi diri, kutsal, Tanrı'yı hoşnut birer kurban olarak sunun. Ruhsal tapınmanız budur. Bu çağın gidişine uymayın. Bunun yerine Tanrı'nın iyi, beğenilir ve yetkin isteğinin ne olduğunu ayırt edilmesi için düşüncenizin yenilenmesiyle değişin diyor. Her zaman yaşamımızın her alanında Tanrı'yı hoşnut etmemiz gerekiyor. Kutsal kitap bize bedenlerimizi Tanrı'nın mabedi olduğunu, kutsal ruhun içimizde yaşayarak ona itaat etmenin ibadetimizin temelini oluşturduğunu kesin bir şekilde belirtmektedir kardeşler. İşte bizim sunularımız, tahıl sunumumuz budur. Ona itaat edebiliyor muyuz?
Kutsal ruhu içimizde yaşayarak ona sadık mıyız? Vahiy dördüncü bölüm dokuzuncu ayette bunu birileri yapıyor. Aynı şekilde Tanrı da bunu bizim yapmamızı istiyor. Bakın kimler yapıyormuş. Yaratıklar tahta oturup sonsuzluklar boyunca yaşayanı yüceltip ona saygı ve şükran sundukça, bakın onlar da aynısını yapıyorlar. Saygı ve şükran sundukça yirmi dört ihtiyar tahta oturanın, sonsuzluklar boyunca yaşayanın önünde yere kapanarak ona tapınıyorlar. Taçlarını tahtın önüne koyarak şöyle diyorlar. Rabbimiz ve Tanrımız, yüceliği, saygıyı, gücü almaya layıksın. Çünkü her şeyi sen yarattın. Hepsi senin isteğine yaratılıp var oldu. Amin. Gerçekten de bu da çok, çok önemli. Tabii bir de e, biz e, şükranlarımızı sunmak için e, Tanrı'ya e, yüreğimizde, esenliğimizde aslında cimri olmamamız lazım. Hem insanlara karşı hem Tanrı'ya karşı. Çünkü eskiden İsrailoğulları ne yapıyorlardı? İlk ürünlerini, tahıl sunularını Tanrı'ya getiriyorlardı. Cömerttiler. Cimri değillerdi. Sadece hep bana olsun düşünmüyorlardı. Bu durumda da ikinci Korintliler dokuz on birdeki ayetleri hatırlamamız lazım. Ne diyor? Her durumda cömert olmanız ve her bakımdan zenginleştiriliyorsunuz. Cömertliğiniz bizim aracılığımızla Tanrı'ya şükran nedeni oluyor diyor burada Pavlus. Cömertliğimiz bir şükran nedeni de olabiliyor kardeşler. Ve Tanrı'ya şükran sunmak istiyorsun, o zaman ver. Cömert ol. Ona sevgini her zaman sunma fırsatın var ama onun, onun yaptığı o iyilikleri hiçbir zaman unutma. O sana o kadar çok fazla dolu dolu bereketler verdi ki.
O kadar çok fazla verdi ki. Seni sonsuzlara kadar hiç ölmeyecek bir yere götürecek Tanrı. Ve seni orada bol bol bereketleyecek. İşte Tanrı'nın sana verdiği en büyük armağan ve hediye bu aslında. Fakat biz bu kısa bir dünyada yaşadığımız bu kısa bir zamanda Tanrı'ya ne veriyoruz? Tanrı'yı nasıl hoşnut edebiliyoruz? İnsanları nasıl hoşnut ediyoruz? Ne kadar yapabiliyoruz? İşte bunu iyi düşünmemiz gerekiyor. Tabii buradan hayatın getirdiği kaygılar ve sıkıntılar yüzünden de bunu yapamayabiliyoruz. Ama burada da bir çıkar yol var. Tanrı ne diyor Filipililer dört altıda? Hiç kaygılanmayın. Her konudaki dileklerinizi Tanrı'ya dua edip yalvararak şükranla bildirin diyor. Neyle bildirmemiz gerekiyor? Tanrı'ya dua edip şükranla bunu bildirelim kardeşler. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Son olarak Vahiy yedi on ikide Amin. Övgü, yücelik, bilgelik, şükran, saygı, güç, kudret sonsuzlara dek Tanrımızın olsun diyerek bitirelim. Ve amin diyelim. E, bu vahiy gerçekten e, son bölümlerinde, yedi, yedinci bölüm on ikinci ayette her zaman övgü, yücelik, bilgelik, şükran, saygı, güç ve kudret her zaman Tanrımızın olsun. Evet, şimdi kısa bir dua etmek istiyorum. Rab, dua ediyorum ve teşekkür ediyoruz sana. Şükranlarımızı ve övgülerimizi sana sunmak istiyoruz bugün. Rab, Rab eğer bunu eksiksek, yapamıyorsak, Rab daha çok bu konuda bizi güçlendir. Daha çok senin önüne bunları getirelim. Rab gerçekten kilisemizde bulunan yöneti, e, önderlerimizi, kilisemizde bulunan kardeşlerimizi, Rab sorumluluğumuz neyse bunları yapalım diye, uygulayalım diye dua ediyorum Rab. Çünkü sen bundan hoşnut oluyorsun Rab. O yıllarda İsrail zamanında İsrail'de nasıl hoşnut oluyorsan, bu sana hoş bir koku olarak geliyorsa, bugün de sen bizim yaptığım, yaptığımız bütün bu işlerden, bu sevginde, bu yaptığımız bütün bu şükran dolu e, verdiğimiz e, sunularımızdan, verdiğimiz ondalıklarımızdan hoşnut oluyorsun. Bunun için sana teşekkür ediyoruz ve hamd ediyoruz. İsa'm senin yüce isminle dua ediyoruz. Amin.